Kıymetli izleyiciler, Sinop Türkeli Çatak Güneyköy Gergi Mahallesi'nden tüm izleyicilere selamlar, sevgiler. Bugün Ramazan Bayramı. Bayram, ben size hayran diyorum. Bütün komşularımızla, arkadaşlarımızla sohbet ediyoruz. Bayramlaştık. Şu an aramızdaki en yaşlılarımızdan Cemaattin Can Türk Bey var. Efendim, bayram nasıl gidiyor köyünüzde?
Bayram şu anda iyi. Gurbette çok çok geldi. Eş dost hepsi geldi. Bayramlaşıyoruz işte. Eş dost ziyaret derken öyle geçiyor. Eski bayramlar pek tat yok ama ne de olsa bu eski geleneğe devam etmeye çalışıyoruz yani.
Buradan seni izleyen, tanıyan, tanımayan, yurt içinde, yurt dışındaki bütün hemşehrilerimize, bütün dostlarımıza neler söylemek istersin?
Ya şimdi tabii ki herkesin imkanı olmaya gelemiyor. Gelenler geldi, gelemeyenlere de çok çok selamlarımı sunarım. Büyüklerin elini, küçüğün gözünden öperim. Gurbette kalanlara hepsine saygılı selamlarımı sunarım.
Kıymetli izleyiciler, bir başka konukla görüşmek üzere. Hepinize selamlar, saygılar, nice bayramlar el ele diyoruz.